E, kiliseye gitti, ayine katıldı falan. Ama adam Müslüman. Fakat işte nefsine mi uyuyor, ne ediyor, bir şeyler yapıyorlar. Bazı kadınlar gidiyorlar işte papaz büyüsü diye e, kiliselere gidiyorlar. Şu bizim bir adada bir kilise var mesela, her sene orada dilekleri kabul oluyormuş. Bizim Türkler, Müslümanlar kuyruk. Haberlere çıkar her sene. Bir de bakıyorsun bilmem ne kilisesi. Heybeliada'da mı bir adada? Ondan sonra diyorlar orada insanlara mikrofon tutuyorlar. İşte ben bu sene buraya geldim. İşte geçen sene geldim şu içim için hemen oldu falan. <laughs> Olacağına denk geldi ya, Allah adamı imtihan edecek ya işte. Allah adamı imtihan edecek. Ve mâ duâul kâfirîne illâ fî dalâl diyor Kur'an. Kafirlerin duası ancak boşa gider. E adam papazın duasıyla yani e, sen Müslüman insansın. Allah'la aranda perde yok. E, bir tevbe namazı kıl, bir hacet namazı kıl, bir kadar zikir var, dua var, yalvar Allah'a yok. Gidiyor papazdan <laughs> dua istiyor. Yani ilginç e, Müslümanım diyenlerde rezalet diz boyu tabii şu an. Kafirlerin duası sapıklıktadır, boşuna gider diyor ayet. E ne olacak bu şimdi? E, şimdi duruma da bakarsan, fıkıhçı bir alime sorsan veya ilmi kelamcı bir alime sorsan, gavur oldu der çıkar yani. Hakikaten de görüntü o yani. Görüntü o. İmam Rabbani diyor ki ve yahuddûne, alimler sayıyorlar hu böyle bir kişiyi min ehli irtidat. İrtidat ehlinden yani dinden dönmüş kabul ediyorlar. Neyle? Bir fiili. Ya, ya yaptığı iş işte bakıldığında Müslüman yapmaz. Bunun durumu ne olacak diyorlar şimdi. Bana sorarsanız burada çok önemli bir husus anlatıyorum diyor, diyor size diyor. Çok değerli bir faydalı bilgi veriyorum diyor şimdi. O kendi memleketinden bahsediyor. Kemâ enne ekthera müslimil hunud. Hint Müslümanlarının çoğu diyor bak dört yüz elli sene evvel ya. Yani dört yüz küsur sene evvel yazmış bu mektubu. Hint Müslümanlarının işte şimdi zaten Allah ne Hindi kalmış, ne <laughs> Türk'ü kalmış, ne Arap'ı kalmış. Herkes gavur bayramı kutlamaya başlamış. Hint Müslümanların çoğu müptelûne e, tutulmuşlardır bihazil beliyeti. Bu belaya çarpılmışlar. Bela yani dinde, dine gelen bela kanser olmaktan beterdir. Adamın imanına, itikadına gelen bir sıkıntı yani e, imanın tehlikeye gireceğine kanser ol daha iyi. Hiç olmazsa şehit ölürsün.